Arda arda gelen zamlarla ilgili söylenecek hiçbir kelime yok. Esnaf bitik durumda. Yani kazandığımız para mazota gidiyor. Söyleyecek de başka bir şey yok.
Benzine gelen yakıta, daha doğrusu benzin demeyelim, benzin olarak nitelendirmeyelim. Yalnız yakıta gelen zamlardan dolayı insanlar çok mağdur. Bizim durağımızda bile insanlar arabalarını satmaya başladı artık. Yani esnaf zaten çıkmaz bir sokakta yani. Önünde koskocaman bir duvar. Hani insanlar ne yapacağını şaşırmış, halk ne yapacağını şaşırmış. İnsanlar tereddütle biniyor artık yani. Toplu taşıma araçlarına bile binerken insanlar acaba zam geldi mi diye tereddütlerde kalıyor artık yani. Hani buna birilerinin çıkıp dur demesi lazım. Hani devletimizi yönetenlere Allah zarar ziyan vermesin de yalnız insanları da düşünsünler yani. Bir zahmet bunları yönetirken, hani bunları zam yaparken veyahut işte ne bileyim Maliye Bakanı, Hazine Bakanı bir şeyler yaparken insanları da düşünsünler yani bir zahmet. Yani sonuçta Müslüman bir ülkeyiz öyle diyorlar bizi yönetenler ama çok yani Müslümanlıkla ilgimiz, ilgimiz olduğunu düşünmüyorum yani yapılan hareketlere karşı. Çünkü insanlar artık Müslümana gavur eziyeti denilen olaya geldik artık yani yirmi lira olmuş mazot ya. Böyle bir saçmalık yok yani. Hani ben bunu arabada da toplu taşıma araçlarında binen halkımız artık bunları söylüyor ya. E, Akaryakıt zamları hakkında kesin ve net şunu söylüyorum. İnsanlar çok mağdur. Esnaf çok mağdur. Arabalar artık çalışmaz hale geldi. Şu arabanın altmış lira yaktığı yola, yani daha önceleri kırk beş lira yaktığı yola, şu an yüz lira yakıt yakıyoruz biz seferde. Adam geçen gün bizim e, esnaf arkadaşımızın biri arabasını sattı. Niye? Fazla yakıyor diye, işte karsan alacağım diyor. Düşünebiliyor musunuz? İnsanlar mağduriyetini gidermek için mallarını satmaya başladı artık. Bu da yetmeyecek. Artık bundan da vazgeçecekler yani. Hatlarını satacaklar. Ne bileyim işte insanlar burada kendi hatları var, sıraları var. İnsanlar bunları satıp gidip orada burada kamyon şoförlüğü yapıyorlar yani.
Akaryakıt zamları had safhada zaten. Yani orasını karıştırmıyoruz. Onu söylemeye gerek bile görmüyoruz. Biz yardım bekliyoruz bakın. Hem mal sahibi olarak bekliyoruz, hem şoför olarak bekliyoruz, hem esnaf olarak bekliyoruz.
Eskiden bizde bir yolcu bir litre mazot yapıyordu. Şimdi iki yolcumuz bir litre mazot yapmıyor. Ve aynı zamanda parça, arkadaşların dediği gibi parçası, ondan sonra lastiği, ıvırı zıvırı, yediğimiz, içtiklerimiz dünyanın parası. Her şeye yüzde yüz, yüzde iki yüz, yüzde yüz ellinin üzerinde zam geldi. Biz de hala yüzde otuzlarda yolcu taşıyoruz.
Şu an Belen Kooperatif Başkanıyım. Şu an iki tane arabam bağlı. Mazot parası yok arabada. Çalışamıyor. Bize bu devletin verdiği bir, bir milyon para yetersiz geliyor. Tamam, devletimize bir şey dediğimiz yok. Allah razı olsun. Ben aylık dört buçuk milyar e, ücretsiz yolcu götürüyorum. bir milyar para alıyorum. Nerede gidecek yani bu? Bize bir bakan olsun, bize bir yardımcı olan olsun. O zaman bize devlet versin mazot ucuz. Bize, bize bir bakan lazım. Biz cemiyet başkanı olsun, dışarıdan olsun, bakanlar bize yardımcı olsun. Biz devletimize karşı gelmiyoruz yani. Bize yardımcı olsunlar. Biz bunu istiyoruz yani. Yoksa yolumuza zam geldiğinde istemiyoruz. Çünkü yolcumuz kaçıyor. Millet şimdi şu an e, şoförünün parasını veremiyor. Kredisini yatıramıyor. E, evine ekmek götüremiyor. Nereye gidecek bunun sonu yani? Nerede gideceğiz biz? Dayana, dayanacak gücümüz kalmadı bizim.
Akaryakıt zamları ilgili ben Çırtıman Kooperatif Başkanı Ramazan Güven. Şu anda çektiğimiz çile esnafımızın ve bizim. Devlet büyüklerimizin bunu duymasını istiyorum ben. Mazota gece gündüz demiyor zam geliyor. Bize üç günde beş günde gelen bir zam üç kuruş beş kuruş, elli kuruş on kuruş. Bunu da halkla karşı karşıya geliyoruz ve yüz yüze geldiğimiz zaman sıkıntı içinde yaşıyoruz. Denişim dönüşüm denildi. Denişim dönüşüm yaptık. Şurada bir arkadaşımızın iki yüz milyarlık malı varsa üç yüz milyarda borcu var. Esnaf tıkanmış, çalışır vaziyette kalmamış. Cemiyet başkanlarımız, birlik başkanlarımız, oda başkanlarımız bunların hepsi bunları duysun. Bunlar da beraber bizden olup esnafın önünde gezmesini istiyoruz. Ve de esnafın derdini dinlemesini istiyoruz. Buradaki gelen zamlara karşılık bize verilen zam çok affedersin devede bir kulaktır. bir lira zam geliyor, üç ayda bir elli kuruş zam geliyor. Bu zam da zam değildir. Bu zamların önüne geçilmesi olsun ve önüne geçilmezse de kiraların zamın yapılmasını istiyoruz. Şöyle zamın yapılmasını istiyoruz. Zam olmasın. Mazot olsun beş lira, ben taşıyayım bir liraya. Ben bir liraya taşırsam ben burada daha çok para kazanırım. Niye? Halk çoluğunu çocuğunu alır. Sahilde, gazinoda, efendim çay bahçesinde gezer oturur. Ne yapar? Piknik alanına gider. Ama kimse evinden çıkacak hale kalmamış. Kalmayınca ne oluyor? Ben de esnafımla boş gidip geliyorum. Şu anda üç tane arabam hattan çekmiş. Hatı satıcım diye evine çekmiş. Evine çekmişsin de birkaç arabamla çalışıyorum. Bunlar da zor durumda. Bu zor durumda nereye kadar gideceğiz? Şoför iki yüz milyon yevmiye istiyor. Bana günlük iki yüz milyon değil yirmi milyon kalmıyor. Çünkü lastik olmuş şu kadar, tamir olmuş bu kadar. Mazot bugün bir haftanın içinde üçüncü zam. Bugün de doksan kuruş zam varmış yine. Yani bunların önüne kim geçecek? Biz onları bekliyoruz. Bunlar onları duysun diyorum.
Bundan iki ay önce altı yüz elli lira olan, altı bin beş yüz lira olan e, mazotun litresi şu an on sekiz küsür oldu. Ya on dokuzda ben aldığım fiyatı söylüyorum. Yani ben bundan nasıl para kazanacağım? Çoruma çocuğuma ekmek götüreceğim. Bu konuda devletin sesimizi duyarak biz şoförlere yardımcı olmasını istiyoruz. Bugün her otobüs günlük otuz kırk arası bedava yolcu taşımakta. Devlet beş yıldır bize bin lira para vermiş. Hala bu bin liranın üstüne bir lira eklememiş. Ama çektiğimiz yolcu bugün geçen sene otuz yolcu çekiyorsam bu sene elli yolcu çekiyorum günlük. Yani bir de bizi düşünmek lazım. Bugün ben bir aydır arabam arızalı, bir lira para almamışım. Kredim ödenmemiş duruyor. Yani biz yani artık e, paydos etme zamanına geldik. Yani direnemiyoruz artık. Bu zamana kadar diren, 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 diren. Ko- Kooperatif başkanımız işte arkadaşlar bu bizim görevimiz ama bıçak kemiğe dayandı. Devletin buna bir el atmasını, biz şoförler cemaat, e, cemi, e, camiasını rahatlatmasını istiyoruz.